Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. Çin'in muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özel özellikle görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de eminli paylaşımlardan anında değil haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.